Fails and Makes'e hoş geldiniz. Bu videomuzda matkap bileme teorisini anlatıyoruz ve 2 milimden 10 milime kadar matkaplarımızı harddisk zımpara makinamızda biliyoruz. Şimdi bilemeyi anlatmak için öncelikle bu matkabın geometrisinden ve nasıl kestiğinden bahsetmek lazım. Matkabın ucu keseceği malzemeye göre, deleceği malzemeye göre değişik açılarda oluyor. Mesela bu 135 derecelik bir matkap, 10 milimetre bir matkap, 135 derece uç geometrisine sahip. Bu daha çok daha sert malzemeleri kesmek için, delmek için bir matkap. Yani nedir? Paslanmaz çelik gibi malzemeler, çelik gibi malzemeler için. Uç geometrisine bakacak olursak şu ucunda şöyle bir üçgen yapı var ve bu açı, üçgenin açısı şöyle 135 derece bu matkap için. Kimi matkaplarda ise mesela daha yumuşak malzemelerde daha etkili olan matkaplarda ise bu uç açısı şöyle 120 derece oluyor. Şöyle şuradan şuraya oluyor. Bunda ise şöyle bir açı var. Bu açı önemli. Matkabın ucunda bileme yaparken bu açıları korumak gerekiyor. Bu üçgenin ortasının, yani üçgenin tepe noktasının tam matkabın ortasına denk gelmesi gerekiyor. Bilerken hani dikkat edilmezse bir taraf, üçgenin bir tarafı uzun, bir tarafı kısa kalabilir. Bu da matkabı böyle merkezleyememesinizi, böyle matkabı dokundurduğunuz zaman malzemeye sağa sola sağa sola böyle kaymasına neden olur. Bunun merkezde kalması önemli. Aynı zamanda delik çapı 10 milimden büyük olur. Diğer bir konu, matkap keserken şöyle şu kesici ucun arkası böyle aşağıya doğru açıyla iner. Bu açıyı da korumak önemli. Bakın gözüküyor mu bilemiyorum, şu an göremiyorum ben kamerayı ama şuradan şöyle bir açıyla iniyor. Özellikle şu açıyı da korumak önemli. Yoksa bu uç kesmeyecektir. Burayı dümdüz olursa burası, matkabın arkası dümdüz olursa kesmeyecektir. Bu iniş açısı, bunu çok dik yaparsanız bu kısım çok keskin olur. Matkap çok iyi keser ama belki bir deliği bile delemezsiniz. Hemen körelir. Çünkü bu arkasındaki malzeme, bu kenarın, şu kenarın arkasındaki malzeme miktarı bu kenarın ne kadar sağlam olacağını ve malzemeyi keserken, delerken ne kadar kuvvetli olup dayanacağını gösterir. Burayı biz arkasını böyle çok keskin dik bir açıyla aşağıya indirirsek matkabın bileme esnasında matkabımız hemen bir delikte, iki delik deldikten sonra körelecektir. Burada yeteri miktarda malzeme bırakmak gerekiyor. Bu genelde matkap bilenirken şu İlk kısmı, şu ilk kısımda bir miktar şöyle 1 milim kadar, 1,5 milim kadar ya da 2 milim kadar matkabın büyüklüğüne bağlı olarak şu iniş açısı az bırakılır. Yani az bir eğimle aşağı iner. Ondan sonra dik bir eğimle aşağıya iner şuradaki gibi. Bunun sebebi de işte burada kesilen malzemenin yani kesici ucun kestikten sonra büyük bir yüzeyin sürtünme yaratmamasıdır matkabın deliğin tabanıyla. Yani şurada bir malzeme bırakıyoruz. Bu şeyi kuvvetlendirmek için düşük eğimle inen. Sonra eğimi arttırıyoruz ki burada deliğin tabanına matkabın ucu sürterekten direnç yaratmasın, orayı ısıtmasın, matkabı köreltmesin diye. Şimdi buna dikkat ederekten bizim bu matkabı bilememiz gerekiyor. Matkap bileme böyle büyük uçlarda gayet rahat oluyor. Çok kolay, elle bunu hiçbir aparat kullanmadan çok rahat hani tecrübesi olan birisi bileyebilir. Hatta 6 milime kadar olan matkapları çok rahat elinizde hiçbir şey olmadan bileyebiliyorsunuz. Ama 6 milimin altında ise hem göz görmüyor yeterince hem de böyle elinizin tüy kadar yumuşak olması gerek. Böyle çok hafif fazla dokundurduğunuz zaman zımpara kağıdına, zımpara taşına matkabın ucu birden eriyip gidiyor. Çünkü malzeme az olduğu için hafif bir zımparaya dokundurma bile çok fazla malzeme kaldırıyor. Tecrübeyle, zamanla, büyüteç kullanaraktan daha küçük matkapları bilemek mümkün oluyor. Ben çıplak gözle 4 milime kadar matkapları rahat elle bileyebiliyorum ama 4 milimin altında çok zor oluyor. Ben de beceremiyorum açıkçası. Şimdi kendi zımpara makinamızda bunu bilemeyi hem büyük matkaplar için hem küçük matkaplar için deneyeceğiz. Büyüteç de bize yardımcı olacak bu noktada. Zımpara makinamızın model dosyaları içinde bu iki aparatı da göreceksiniz. Birinin üstünde 118 yazıyor. Beyaz olduğu için hiç belli olmadı o kabartma yazı, girinti şeklinde hazırladığım yazı. Birinde de 135 yazıyor. Ben bunların üstünden siyah kalemle geçmeye çalıştım ama bu kadar oldu. 118 yazan da bu matkabın uç açısı 118 dereceye göre ayarlanmış durumda. 135 yazanda da 135 dereceye göre ayarlanmış durumda. Şimdi bunları, bu aparatları nasıl kullanacağız göstereceğim. Belki bu büyük matkap için gerekmeyecektir ama ben önce bunları göstererek başlıyorum. Bu cihazın videosunda bu deliklerden bahsetmiştim. Montaj deliklerinden. Bakın burada da 4 tane var. O 4 tanenin amacı bunu sabitlemek istersek buraya sağa sola hareket etmesin diye. Bu alt kısma ben burada bir somun ekleyebiliyorum. Somunlar ekleyebiliyorum. Ve buradan bu ve bunun benzeri ileride başka aparatlar da yapabiliriz. Bu ve bunun benzeri aparatları tabloya sabitlememizi sağlayacak bu vidalar. Bu somunlar daha doğrusu. Bakın bu somunları yerine yerleştirdim. Elle kolayca girdi. Yerinden de düşmüyor. Sıkı geçtiler. Buraya koyduğum zaman bunu. Ben şimdi 135 derecelik bir matkabın bilemesini yapacağım. Bu 135 derecelik aparatı aldım. Bir tane 8 milim vida ile bunu buraya tutturacağım. Tuttururken bunu şuna dikkat ediyorum. Şu alt kısmında bakın bir bunu da göstereyim. Bir çıkıntısı var. Bu çıkıntı bunu tablanın kenarına dayanacak. Böylece açıyı 135 derece olarak sağlamış oluyorum burada. Bakın matkap bu olacak mı bilmiyorum. O oldu bu da. 10 milime kadar, ancak 10 milim, en fazla 10 milim olur bu aparatta. Daha büyük aparat gerektir diğerleri için. Burada ben matkabı değdirdiğim zaman bakın bir tam şu kısmı zımpara kağıdıyla dümdüz denk geliyor. Yani bu açıyı korumuş oluyorum. Şu önce alt kısmını bilemek istiyorum. O alt kısmında da biliyorsunuz açı şu kısımda, alt kısımda açı daha geniş oluyor. Onun için ben burayı yeterince sıktım. Sıkı duruyor ama çok da hareket etmeyecek kadar değil. Şöyle bir açı verdim. Zımpara kağıdına temas etmesin. Bunu zımpara kağıdına dokunduracağım ve matkabı çevireceğim. Bu esnada şu kısmı almış olacak zımpara kağıdı. Ama çok çevirmiyorum. Çok fazla çevirirsem bu sefer bu ucu, şu taraftaki ucu zımpara kağıdına dokunur. Ve bu dokunduğu zaman orayı bozar. Az bir şey, şöyle az bir şey çevireceğim. Bir şey söylemeyi unuttum. Her zaman zımpara kağıdımız buraya, ben zımpara kağıdını matkabı yaklaştırırken bakın şu kenarı yere paralel olacak. Yere paralel başlayıp döneceğim. Yere paralel başlayıp döneceğim. Şurayı ve şurayı aldım. Bunu size göstermek için demin yapmayı unuttum. Şöyle bir ayrıntıyı da yapalım. Demin yapmayı unuttuk. Şurayı boyayalım. Bileme yapacağımız yüzeyi bir siyaha boyayalım. Bakın temas noktası şuradan şuraya kadar. Bu kısmı kaldırdım ben. Zaten benim için önemli olan buraları. Şu çok altı bizim için körelmeyeceği için çok önemli değil. Bir de öbür taraftan yapayım.
Bakın burada da kamerada gözüküyor mu? Şu kısımdan malzeme kalktı. Şimdi esas önemli olan kısma geliyorum. Uç kısmı. Şimdi uç kısmını yaparken buradaki açıyı azaltıyorum. Yani burada 4-5 derece bile açı olsa bize yeter. Onun için önce şunu da az indireyim. Şunu da şöyle yapayım. Şu az bir açıyla yapacağım ki demin anlattığım gibi şu kesici ucu hem bilemiş olacağım hem de arkasında malzeme kalsın istiyorum. Eğer çok büyük açıyla bilersem arkasında malzeme kalmayacaktır. Çalıştırayım. Kendi elimi de taşladım. Bakın bu kısımda artık siyah boya kalmadı. Sadece şurayı, şimdi öbür kısmı yapacağım. Şu an iki uçta bayağı keskin oldu. Belki fazla bile açı vermişimdir. Üçgenin ortasına bakmaya, bulmaya çalışıyorum bir yandan. Evet, o da çok kaçırmamışım gibi gözüküyor. Büyük matkapta bunlar gayet rahat oluyor. Bir büyüteçle de bakmak istiyorum. Size büyütürüz bunu ama ben göremiyorum kendim. Ben de görmek için büyüteçle bakıyorum. Şu kısımdan biraz almam lazım gibi gözüküyor. Sol kısımdan biraz daha alacağım. Şimdi iyi oldu. Evet, bu matkabın delmesi gerek. <laughs> Tablayı sabitledik. Burada 4 tane vidamız var artık. Tabloda sabit. Bunu neden yaptık? Şimdi daha küçük matkaplarla çalışacağımız için sağa sola çektirmek gibi bir şeyimiz yok. Dokunduğumuz an zaten zımpara yeterince alıyor olacak. Bu matkap 135 dereceye göre değil, ben bunu 118 dereceye göre bilemek istiyorum. Onun için buradan 135 derecelik aparatı söküyorum. 118 derecelik aparatımı takıyorum. Gördüğünüz gibi açı değişti. 135 dereceyken matkap şöyleydi bu aparatın açısı. Daha dik duruyordu matkap buraya. Şimdi daha açılı dokunduracağız. Şimdi önce üst kısmını bileceğim. Boyamasını yapmıştık. Şu kenar, şurası, şu yüzey buraya böyle paralel olacak şekilde, tabloya paralel olacak şekilde aparatıma tutacağım bunu.
Bunda ben bileme esnasında yine büyüteç kullanacağım. Şimdi gördüğünüz gibi şu arka yüzeylerini, matkabın arka yüzeylerini aldık. Burada matkabı çevirmedim. Yani deminkinde büyük matkapta böyle böyle çeviriyordum matkabı. Ama bu sefer sadece dokundurdum ve çok az 3 kez bız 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 yaptım fark ettiyseniz. Daha küçük matkapta sadece bız yapacağız belki. Çünkü bu matkap küçük olduğu için azıcık bir dokunma bile yüzeyden çok fazla malzeme alıyor. Bizim bunu dokundurup böyle çevirecek kadar bir şey yapsak matkabın ucunu komple alırdık belki. Şimdi diğer yüzeye geçiyorum, uç kısmına. Bakın küçük bir açıyla artık şey yapıyorum matkabın ucunu. Küçük bir açıyla dokunduracağım. Şimdi dokundurduğumda da uç kısmını biliyor olacak. Yine ben büyüteçimle bakıyorum. Çok zor çünkü görmesi. Şu an iyi gözüküyor. Ama çok bilemem gerektiği için arka açısını kaybettim. Arka tarafını düzelteceğim. Şimdi demin ilk yaptığım işlemi tekrardan yapacağım. Evet. Bu matkap keser. Kesmesi gerekiyor en azından. Göreceğiz. Şimdi 5 milimlik matkabı taktık. Gayet rahat deliyor. Bir sıkıntı yok. Burada elimizde bir metal bir malzeme olmadığı için bu tahtayla test ediyoruz. Ama kör bir matkap tahta da olsa delmiyor yani. Şimdi 2,5 3 milim bu. Gayet rahat gitti. Talaş kaldırdı. 10 milim son olarak bu el matkabının, şarjlı matkabın maksimum seviyesi mandren için. Bakalım bu oldu mu? Masayı delmeyelim. Bakın talaşlardan zaten kamerada gözüküyor mu?
Her bir matkapta bu şekilde talaş çıktı. Bu şunun göstergesi. Şöyle uzun talaşların gelmesi. Matkabın ucu sürtünmeyle aşındırarak değil, malzemeyi keserekten malzemeyi kaldırıyor ve deliği açıyor. Demek ki her bir matkabı biz bilemede başarılı olduk. Uçları keskinleşti. Bu tip bir alet, özellikle bu bizim harddiskten yaptığımız zımpara makinesi, bu tip küçük matkapları bilemekte birebir çok rahat konumda çalışabiliyorsunuz. Açı veren aparatlarımızı da kullanınca küçük matkapları bilemek mümkün oluyor. Bu videoda 10 milimden 2 milime kadar değişik matkapları bilemiş, bilemenin nasıl yapılacağını, matkabın nasıl kestiğini, malzemeyi matkabın nasıl keserekten deliği açtığını anlattık. Umarım beğenmişsinizdir.